Mansur bin Ammar büyük bir evliyaydı. Bir gün Kufe'nin sokaklarında gece geç saatlerde giderken bir evden ses duydu. O evden gelen ses, Ya Rabbi benim günahlarımı affet, benim hatalarımı affet. Eğer sen beni affetmezsen benim halim ne olacak diye birisi dua ediyordu. Mansur bin Ammar sesin geldiği pencereye doğru yaklaşıp bir ayeti kerime okudu. Okuduğu ayeti kerimede Allahu Zülcelal şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Tahrim suresi altıncı ayeti kerimeyi okuduğu zaman içeriden bir ses, bir gürültü geldi. Daha sonra ses kesildi. Mansur bin Ammar da yürüyüp yoluna devam etti. Sabahleyin, ertesi gün sabahleyin aynı yoldan geçerken o evin önünde yaşlı bir kadını ağlar bir vaziyette gördü. Etrafı da kalabalık idi. Mansur bin Ammar kadının yanına yaklaştığında kadın, bilmiyorum, Allah razı mı olsun, kahır mı etsin, o kimdi bilmiyorum diye söyleniyordu. Mansur bin Ammar kadına ne oldu diye sordu. Kadın dedi ki, benim oğlum zaten Allah-u Zülcelal'den korkuyordu. Günahları için de Allah-u Zülcelal'e ağlayarak yalvarıyordu. Dün gece evimizin önünden geçen bir adam azap ayetini okudu. Benim oğlum da bu ayeti kerimeyi duyar duymaz birden vefat etti dedi. Kadın böyle söyleyince Mansur bin Ammar acaba adamın ölümüne ben mi sebep oldum diye kendisini günlerce suçladı. Mansur bin Ammar olayın devamını şöyle anlatıyor. Bir gece o ölen kişiyi rüyamda gördüm. Bana Allah senden razı olsun dedi. Ben de niçin dedim. Bana dedi ki Allah-u Zülcelal senin sayende bana güzel muamelede bulundu dedi. Ben de Allah sana nasıl muamelede bulundu diye sordum. O da Allah-u Zülcelal bana Bedir ve Uhud şehitleri gibi muamele etti dedi. Ben de Allah-u Zülcelal sana neden öyle muamele etti diye sordum. Bana dedi ki bilmiyor musun? Onlar kafirlerin kılıcıyla şehit oldular. Ben Allah'ın kılıcıyla şehit oldum. Allah'ın kılıcıyla şehit olan onlardan daha eftaldir dedi. Ben Allah'ın ayetiyle şehit oldum dedi. İşte böyledir. İnsan Allah-u Zülcelal'den korkarsa cehennem ateşinden muhafaza olur.